Koronavirüs salgını nedeniyle zor aylar geçiren havayolları farklı konseptlerle faaliyetlerine devam etmeye çalışıyor. Uçaklarının çoğunu yerde yatıran şirketler hem insanların uçuş özlemini gidermek hem de gelir elde etmek için çeşitli uygulamaları hayata geçiriyorlar. Bazı havayolları hiçbir yere adı verilen uçuşlar düzenlerken bazıları ise uçak kabininde yemek hizmeti sunuyor. Bu hafta Covid on dokuz salgınının havacılıktaki yeni uygulamalarını araştırdık. Havayolları Covid on dokuz salgınının getirdiği krizde ayakta kalabilmek için uçaklarını farklı rollerde kullanmaya devam ediyor. Salgının ilk başladığı aylarda yolcu uçakları kargo taşımacılığında kullanıldı. Başta Türk Hava Yolları olmak üzere birçok şirket geniş gövdeli uçaklarıyla kargo seferleri yaptı. Uçak altının yanı sıra tıbbi malzeme gibi hafif yükler koltuklarda yolcuların yerine taşındı. Covid on dokuz salgını uzadıkça havayollarının filolarındaki uçakların yerde yatma süresi de uzadı. Bu durum şirketlerin farklı konseptler geliştirmesine yol açtı. Bunlardan en önemlisi hiçbir yere adı verilen uçuşlar oldu. Bu uçuşlarla hem insanların uçuş özlemi gideriliyor hem de havayolları az da olsa gelir elde ediyor. Bu özel uçuşlara uçağın kalkış yaptığı havalimanına geri dönmesi herhangi bir farklı rotaya uçmamasından dolayı hiçbir yere adı veriliyor. Hiçbir yere konseptinde ilk uçuş Tayvan merkezli havayolu Eva Air tarafından sekiz Ağustos iki bin yirmide Babalar Günü dolayısıyla gerçekleştirildi. Havayolunun uçağı Taipei Taoyuan Havalimanı'ndan kalkış yaptı. üç saatlik uçuş esnasında yolcular Gishan Adası, Huadong sahil şeridi ve yakındaki diğer adalar da dahil olmak üzere Tayvan'ın çeşitli cazibe merkezlerini havadan görme olanağı buldular. Uçak özel uçuşunu kalkış yaptığı Taoyuan Havalimanı'na teker koyarak sonlandırdı. Hiçbir yere uçuşlarından bir başkası ise Japon All Nippon Airways tarafından gerçekleştirildi. Tokyo Narita Havalimanı'ndan kalkan iki katlı yolcu uçağı, Airbus A üç yüz seksende kura ile seçilen üç yüz otuz dört yolcu yer aldı. doksan dakikalık özel sefere katılan yolcular ekonomi sınıfı için yüz otuz dolar, business sınıfı için beş yüz dolar ücret ödedi. Özel uçuşta tüm yer personeli Hawaii temalı tişörtler giydi. Yolcular uçuş özlemini giderirken Mart ayından beri parkta bulunan dev jumbo jet de gökyüzüyle buluşmuş oldu.
Avustralyalı Qantas da hiçbir yere uçuşu düzenleyen havayollarından biri oldu. Havayolunun yedi saatlik manzara uçuşu için satışa sunduğu biletler on dakikada tükendi. yüz elli kişilik özel seferin biletleri beş yüz yetmiş beş ile iki bin yedi yüz altmış beş dolar arasında satıldı. Sydney Havalimanı'ndan kalkış yapan uçak, yolcularına yaklaşık yedi saat boyunca Avustralya'nın doğal ve ikonik güzelliklerini izletti. Bu uçuşun başarılı olmasıyla birlikte Qantas aynı konseptte yeni seferler planlamaya başladı. Koronavirüs salgınında öne çıkan farklı konseptlerden biri de yerde yatan uçakta yemek etkinliği oldu. Bu kapsamda Singapur Hava Yolları'nın filosundaki iki A üç yüz seksen restorana dönüştürüldü. Uçaklarda hizmet veren iki yüz kişilik kabin ekibi törenle uğurlanırken yolcular binişte uygulanan prosedürlerle kabine alındı. Changi Havalimanı'nda park etmiş olan dev jumbo jetler ilk gün dört yüz kişi ağırladı. Uçakta yemek konseptinde hizmet alanlar kişi başına ekonomi sınıfında otuz yedi dolar, premium ekonomide altmış yedi dolar, business sınıfında iki yüz yirmi dolar ve suitlerde ise dört yüz kırk dolar ücret ödedi. Yolcuların uçak içinde olduklarını hissetmeleri için anonslar bile yapıldı. Bir başka uçak ve yemek konsepti uygulayan havayolu da Thai Airways oldu. Tayland merkezli şirket koronavirüs salgını nedeniyle seyahat edemeyen ya da uçak yemeklerini özleyenler için Bangkok'taki genel merkezinde kabin tasarımlı bir restoranı hizmete açtı. Thai Airways'in restoranında yemekler üniformalı kabin ekibi tarafından servis ediliyor. Ayrıca müşterilere hatıra olarak bir biniş kartı veriliyor. Uçak konseptindeki restoran çarşamba, perşembe ve cuma günleri müşteri ağırlıyor. Koronavirüs salgını nedeniyle filosundaki Boeing yedi yüz kırk yedileri emekli etmeye hazırlanan British Airways ise farklı bir uygulamaya imza attı. İngiliz Hava Yolu'nun filosundaki dev jumbo jet bir film platosuna kiralandı. G C I V W kuyruk tescilli yolcu uçağı son kez Cardiff'ten havalandı ve yirmi iki yıllık uçuş hayatını Dunsford Aerodrome'da sonlandırdı. Göklerin Kraliçesi lakaplı ikonik uçak artık televizyon ve film endüstrisine hizmet verecek.